Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asaf. Yanımda yine Bahadır Kaan var kardeşim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
He he, bana sürekli Kaan diyorsun ya.
Arkadaşlar ben Kaan diyorum ama bu videoda Bahadır Kaan dedik. Arkadaşlar şimdi Kaan. Senin Frank'in
Oha.
Kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Şimdi düello değil de Mega Kumbara oynayalım
Her yeri açtım ben.
Benim bir arkadaşım var Kaan, dur dur. Minnakların yeri diyor.
Arkadaşlar benim de iki arkadaşım var. Ayaz, Çınar. Bir tane daha Çınar var. Biz Asaf'la
Evet arkadaşlar.
Biz Asaf'la Oynayacağız.
Şimdi ara.
Asaf, ben sizin ortanıza oturuyorum.
Kaan düello değil. Mega Kumbara'yı oynayamıyoruz mu ya?
Mega kumbaraymış. Mega kumbarayı oynamıyor.
Aa, burada ne var?
Burada adamları atmak var.
Aa, Mega Kumbara. Arkadaşlar şurada bir Mega Kumbara diyor.
Erkek oyunda bir
Bu kulübe katılalım.
Arkadaşlar Katılalım.
Katılalım mı Kaan?
Arkadaşlar bizde çekiçli de var.
Oha!
Oha, kaç tane kupamız oldu?
Birinci.
Birinci miyiz?
La da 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 da. Kaan düello değil. Tek hesaplaşma bakın. Bakın bir görevimiz varmış tek hesaplaşma. Şundan birini alalım, hangisi geliyor? Tara.
Tara.
Arkadaşlar biz Tara'yı şu hani mavi XP puanı mı ne? Ondan.
Nasıl? İlk ben ya.
Hayır. Arkadaşlar sanırım bunlar bizi harcayacak.
Evet arkadaşlar. Ya da biz onları harcayacağız.
Harcayacağız demek yani onları öldüreceğiz.
Evet. Ben hep eskiden hep böyle diyordum.
Hızlıca yük toplarsak arkadaşlar kazanabiliriz de şurada Grif var. Grif amca dur amca abi abi abi. Neyse böyle şeyler olur.
Ben de bakalım. Az geldi, başlayalım. Adamın direksiyonu görüyor musun? Adamın direksiyonu görüyor musun? Ay, Yedik. Ayva yedik. Ayaz'da olan en kötü. Ama Ayaz'da oynamıyor. Ayaz'da hep Brawl
Arkadaşlar sanırım Kaan yenecek.
Yeneceğim. Yeneceğim.
Max
Max.
Mermin dolunca saldırsana sen ya. Tüm mermilerin dolmasını bekle. Saldır. Kaan onu da alamıyorsan sen bu oyunu oynama.
Ya adam aşağı inmiyor adam.
Arkadaşlar Kaan yemin ederim bot.
En alttaki nerede? En alttaki.
Oo iyi ama üçüncü olmuş. Oğlum baba benden iyi oynuyor. <laughs> Bir hasar ver diyor. Bir hasar ver diyor. Bir hasar, o bir hasar.
Messi Ronaldo Messi Messi. Nasıl bak Messi sol Messi sol yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Darley'i alalım.
Darley.
Oğlum bunda kutu kostümleri vardı. Neyse gitmiş onlar. Hadi seçmedim.
Ben yaptım ya. He, bana veriyordun ama.
Evet.
Tam gitmiş.
Uy. Ula uşağım ne oluyor?
Ula uşağım ne oluyor?
Ama iyi karakter aldık çünkü bu güçlü. Aa orada Griff. Yemedim mi ben? Şuradan bir vurmayı deneyeyim. Ama şuradan yük almam lazım. Ben şunu alırım. Onun bir yükü var benim üç. Oğlum. Bu yük topluyor. Şöyle ultiyi bas abi. <laughs> Tamam. Enayi. Merhaba Mike. Seni bir alalım mı? Lan bebeğim ne oluyor? Abi bu bir beni alacak. Ultiyi kullan ha. Bir başlat. Rı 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 rı. Allah belanı Griff.
Griff. Griff.
Ya orada Edgar abi ya.
Edgar'ın benden en güçlüsü var.
Hop. Hayır ya. Beşinci oldum.
Beşinci değil.
Beşinci de iyi değil dedim.
Hazır var.
3 tane kupa gelmiş. Tamam. Doğru, adam buraya geldi, ben görmedim.
Time for trouble.
Maymuş geliyor. Ben bunu hiç tanımıyordum. Ben buna hep silahlı diyordum. Çok mutluyum.
Kutuları kırsana.
Kırıyor mu? Kutuyu görmeden çıkıyor ya. Çünkü ben balık. Bu seni öldürdü mü?
Evet.
Ama yine de bir tane adamı öldürdüm. Ama yine de
Aa, sen de altıncı oldun ama kötü.
Ama bir tane adamı öldürdüm.
Oğlum hiç birinci olamadım.
Ben de 10.000 tane hepsini bitirmiş. Başladı ya. Adam hepsini bitirdi lan neredeyse.
Arkadaşlar şurada yine Colt var ya. Bir de damat yazıyor. Lan damat. Ya damat özür dilerim. Damat.
Hep ben ne biliyorum.
Senden sonra ben de yapacağım. Biliyorum.
Uy. Arı vız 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 alttaydı. Ha bak arı vız vız vız. Arı vız vız geliyor. Arı vız vız. Arı vız vız.
Hadi bir.
Bir.
Lan neyse.
Ben arı vız vız diyorum ona. Çünkü ona da arı vız vız.
Oo. Ver abisi. Bas.
Ronaldo Messi. Bir bak. Geri gelmiş.
Arkadaşlar bu sonu ben de yapacağım bir çek.
Uy, adam tekme attı.
Ona zaten atabiliyor muyum?
Sen de atamazsın. Ama abim ona çok kolay vurur yukarıda çünkü o büyük. Abim beni kaldırırsa
Abim 79 yaşında arkadaşlar.
Arkadaşlar, abim beni kaldırırsa ben de ona vururum. 1 milyon yaparım.
Seni ben kaldırabilirim.
Yok.
Lan. Ya şerefsiz ya.
Şerefsiz ya. Kör müsün videoyu?
Arkadaşlar bu videoda sona erdi. Hepinizi çok seviyoruz ve boy boy.